Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla yeniden karşınızdayız. Dün video çekemedik, kusura bakmayın. Zamanımız yetmedi. Geç durumlar olmasın diye, geç yükleme olmasın diye çekemedik. Bugün tabii ki biraz daha geç olsa bile videoyu çekip size aktarmak istedim. Bu geceki maçlarla ilgili tabii ki daha erken başlayacak maçlar da var. Ama ben gece maçlarını genelde veriyorum. Daha erken maçları vermiyorum. Bildiğiniz gibi tabii ki eskiden izleyenler de biliyordur. Yani bu geceki maçlar 29 Kasım 2021 tarihli maçları vereceğiz. 3 tane maç var sadece. Daha erken saatlerden daha 2 maç var. Onları vermeyeceğim. Sadece bir maçta belirteceğim. Onu da yakalayabilirseniz diye kullanabilirsiniz. Arkadaşlar tabii ki onu değerlendirmelerde bulunmayacağım. Sadece söyleyeceğim. Yani 11'de Almanya saatiyle 11'de, Türkiye saatiyle saat 1'de başlayacak olan maçta Indiana Pacers Milwaukee Bucks maçında burada Milwaukee Bucks'ın galibiyetini alabilirsiniz arkadaşlar. Güzel orandan Antetokounmpo tam takım olarak çıkacakları bu maçta Indiana Pacers karşısında kazanacaklar diye düşünüyorum. Indiana Pacers kendi evinde oynamasına rağmen tabii ki Milwaukee kadar güçlü değil ve Milwaukee onları yenecektir diye düşünüyorum. İsterseniz yakalayabilirseniz tabii ki Milwaukee'nin galibiyetini size öneriyorum. İyi bir orandan kullanabilirsiniz. Bu daha erken başlayacak olan maç olduğu için bültene yazmıyorum. Sadece söylüyorum, belirtiyorum arkadaşlar. Geliyoruz diğer 3 maça. Gece oynanacak olan 3 maça. İlk maçımız Memphis Sacramento maçı. Memphis Grizzlies Sacramento maçı. Burada Ja Morant sakatlığı nedeniyle oynamayacak gibi gözüküyor. Memphis'te, Sacramento'da ise Harrison Barnes ve Richaun Holmes oynamama durumları var. Tabii ki bu iki takım da geçen enteresan bir şekilde iki uzatmaya giden maçta Sacramento Los Angeles Lakers'ı yenmeyi başardı. Bu maçta Memphis'e karşı oynayacaklar. Memphis biraz eksik olsa bile diğer oyuncular oynayacak. Dillon Brooks, Jaren Jackson, Desmond Bane gibi oyuncular oynayacak. Tabii ki Sacramento'da da iyi oyuncular var. De'Aaron Fox, Haliburton gibi. Onlar da oynayacaklar. Buddy Hield gibi. Etkili bir maç yine de olmasını bekliyorum. Tarafa gitmeyeceğim bu maçta. Tabii ki taraf olarak düşünürseniz Memphis'i biraz daha öne çıkartıyorum. Memphis Grizzlies'in kazanmasını. Ama ben tarafa gitmeyeceğim bu maçta. Yine fazla sayı atılacağını düşünüyorum ve üste gideceğim. Üst önerisinde bulunacağım size arkadaşlar. 220 sayının üstünün gelmesini bekliyorum bu maçta. Toplam sayı baremi olarak 220'nin üstünü oynayabilirsiniz. 1.60 gibi güzel orandan kendi evinde fazla sayılar atabilen bir Memphis Grizzlies var. Sacramento tabii ki bunun altında pek kalmıyor. Onlar da fazla sayılar atabiliyor. Defanslarını biraz daha boş bırakıyorlar.
Geliyoruz ikinci maçımıza. İkinci maçımızda Toronto ile Boston Celtics oynayacak. İki defansı güçlü olan takım, tam ters bir maç olarak iki defansı güçlü olan takım oynayacak burada. Boston'da Jaylen Brown'un bir ufak sakatlığı var. Oynamama durumu var bu maçta. Maç öncesi bakarsanız. Toronto'da ise OG Anunoby hala dönmüyor. Öyle gözüküyor. Bu maçta oynayabilir, oynamayabilir. Onu da bir bakarsınız. Tabii ki Toronto kendi evinde Boston'a karşı oynuyor. Boston son dönemde özellikle Tatum'un formuyla beraber Boston'da takım olarak formda. Bu maçta Dennis Schroeder'in de sakatlığı var gibi gözüküyor. O Robert Williams'ın da, onların da oynamaması bekleniyor. Yani Boston biraz eksik çıkacak. Yani Jayson Tatum tek başına maçı götürebilecek mi? Nereye kadar götürebilecek göreceğiz. Tabii ki bu eksik oyunculara rağmen. Toronto'da ise sadece Anunoby eksikliği gözüküyor. Diğer oyuncular oynayacak. Siakam, Van Vliet gibi, Scottie Barnes gibi oyuncular oynayacak gibi gözüküyor. Tabii ki Khem Birch da oynamayacak sakat center olarak ama o genelde bazen yedekten de geldiği için onu değerlendirmiyoruz pek. Toronto kendi evinde bu maçı kazanabilir ama burada da tarafa gitmeyeceğim. Toronto baskılı oynayacaktır. Boston da cevap vermeye çalışacaktır. Ve bu iki karşılıklı cevap vermeler karşısında bu maçın da üste gitmesini bekliyorum arkadaşlar. Tabii ki iki takım da defansları güçlü olduğu için fazla üste çıkmaz ama 206 sayının üstünü oynayabilirsiniz. Toplam sayı olarak 206 sayının üstüne gelmesini bekliyorum. Toronto genelde kendi evinde iyi maçlar çıkartıp 110-120 sayı atabiliyor. Tabii ki Boston'da buna karşılık çok altta kalmayacaktır. O yüzden burada daha rahat olarak 206 taraftansa 206 sayı üstünü alabilirsiniz. Onu da güzel orandan 1.60 gibi orandan arkadaşlar sağlam olarak onu da deneyebilirsiniz. Geliyoruz 3. maçımıza, gecenin 3. maçına. Gecenin 3. maçında Los Angeles Lakers Detroit maçı var. Los Angeles Lakers son videoda bizi yaktı. Enteresan bir şekilde uzatmalara rağmen, LeBron James'e rağmen Sacramento'yu yenemediler. Sonunda yenilmeyi de başardılar. O bize kaybettirmişti. Bu akşam Detroit'e karşı oynayacaklar. Los Angeles Lakers kendi evinde Detroit gibi takımı da yenemezlerse, yani bu NBA'in 3-4 en zayıf 3-4 takımından birini de yenemezlerse artık bir şey konuşmalarına gerek kalmayacak. Ama yeneceklerdir ve farklı bir şekilde yeneceklerdir diye düşünüyorum. Burada Los Angeles Lakers'a güvenebilirsiniz. Sağlam olarak Los Angeles Lakers'ın galibiyetini alabilirsiniz. Anthony Davis'ten burada etkili bir oyun bekliyorum.
Detroit'te onun karşısında tabii ki durabilecek pek oyuncu yok. Son maçta LeBron James ile Isaiah Stewart'ın kapışmasından sonra şimdi tekrardan oynayacaklar mı? Tekrardan bir kapışma olacak mı? O da enteresan bir olay olacak tabii ki izlemek isteyenler için. Ama Los Angeles Lakers takımı Detroit'u yenecektir. Bu kez farklı bir şekilde yenecektir. 4.5 handikaplı Lakers'ın galibiyetini almasını öneriyorum arkadaşlar. En azından bir 4.5 handikaplı 5 sayı farkla Los Angeles Lakers yenecektir Detroit'u. 1.40 gibi orandan sağlam olarak bu maçı alabilirsiniz. Böyle yaptığımız 3 maç tahminden ve kısa yorumundan sonra tabii ki öne çıkartacağım ikiliyi söyleyeceğim daha sağlam olarak. Üçlü yapmak isteyenler üçlü de yapabilir. Öne çıkartacağım ikilinin ilk maçı tabii ki arkadaşlar Memphis Grizzlies Sacramento maçı. Burada 220 sayının üstünü rahatlıkla oynayabilirsiniz. Fazla sayının atılmasını bekliyorum iki takım tarafından da. 220 üstünü alabilirsiniz burada Memphis Sacramento maçından 1.60 gibi güzel orandan. Ve ikinci maçımız da daha sağlam olarak az önce de belirttiğim gibi Los Angeles Lakers Detroit maçı. Los Angeles Lakers Detroit karşısında farklı bir şekilde kazanacaktır bu maçı. Uzatmalara şeylere bırakmayacaktır. En az bir 4.5 sayı 5 sayı farkla Los Angeles Lakers bu maçı yenecektir arkadaşlar, kazanacaktır. Ona da güvenebilirsiniz. Bu iki maçı alıp kullanırsanız sağlam olarak 2'nin üzerinde 2.20 2.30 civarında orana ulaşmış olursunuz arkadaşlar. İyi ve iyi bir şekilde kazanmış olursunuz. Tabii ki üçlü yapmak isteyenler üçlü de yapabilir. Bu geceki video böyleydi arkadaşlar. Herkese kupon başarıları diliyorum. Umarım yine kazandırmaya devam ederiz. Yine kazandırırız. Yine serilere devam ederiz ve ceplerimizi doldururuz arkadaşlar. Herkese başarılar, iyi geceler, bol şanslar. Hoşçakalın.